Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. İki tay biraz geciktiler. 3 numaralı Sıvırı Snape ve yanındaki 1 numaralı Bakır Alper ikişer boy kadar geciktiler. 4 numaralı Mozart iyi çıktı. Liderliği aldı. 2 boy farkla koşuyu force etmeye başladı. 6 numaralı Squeak and Buzz ikinciliğe sokuldu. Bir boy geriye 7 numaralı Grande Steel geldi. 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Kinjal'ın gayretleri var. Bu tayın 3 boy kadar gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Bakır Alper. 1 boy kadar geride 5 numaralı Gür Fırtınası. 3 boy geride 3 numaralı Sıvır Snape sırasıyla 1000 metre startları geçirdi. Farkı 3-4 boy kadar çıkarttı. 4 numaralı Mozart. 7 numaralı Grande Steel ikinciliğe girdi. 1 boy geride bariyer dibinde 6 numaralı Squeak and Buzz. 1 boy geride 800 startı geçirirken 1 numaralı Bakır Alper. 2 boy geride iç kulvarda 2 numaralı Kinjal. Onun bir boy gerisine 3 numaralı Sıvır Snape geldi. Bir boy önüne geçti 5 numaralı Gür Fırtınası'nın. Son 600 metreye ulaştı Taylar. 2 boy farkla 4 numaralı Mozart önde. Bariyer dibindeki 6 numaralı Squeak and Buzz ikinciliğe girdi ve viraj bu şekilde dönüldü. Düzlüğe 2 boy farkla 4 numaralı Mozart önde çıktı. Hemen dışından yüklenmeye başladı 6 numaralı Squeak and Buzz 3-4 boy kadar geride, ortalardan 3 numaralı Sıvır Snape, hemen içinde 2 numaralı Kinjal'ın gayretleri var. Son 200 metreye doğru bir boy kadar 4 numaralı Mozart lider, orta kulvarda Squeak and Buzz, dışarıdan 3 numaralı Sıvırı Snape geliyor. Dışarıdan 3 numaralı Sıvırı Snape geliyor. Grubu hakimiyetini hissettirip potayı 3 numaralı Sıvırı Snape buluyor. 2 numaralı Kinjal ikinci oldu. 6 numaralı Squeak and Buzz ve içindeki 4 numaralı Mozart arasında 3 ve 4. kararını varış hakemleri verecek. 5 numaralı Gür Fırtınası da aynayı 5. geçti. 3 numaralı Sıvırı Snape 2'de 2 yaptı. Ahmet Çelik de fotoladı.